Evet arkadaşlar, sizlerle bir tane vlog çekiyorum. Evet, Pofuduk. Bugün Pofuduk'la bir şey çekeceğiz. Şaka şaka. Bugün hafta sonu, hafta sonları bugün sizlerle bir tane vlog çekiyorum. Diğer vlogumu çok kişi izlemiş. O kişilere çok teşekkür ediyorum. Umarım bu vlogumu ondan kat kat fazla izlersiniz. Abonem bir düşmüştü, evet. Ama artık yüksek. Şu an iki kedi de burada. Dip dibeler. Evet arkadaşlar. Böyle bir tane araba yaptı ablam. Kendisi yapmadı. Bir tane YouTuber vardı. İşte o yapıyordu. Yani o yapmıştı. Bir de video olarak attı. Tabii ki de bizi değil. Biz de ona yaptık. Ona buradan gerçekten çok teşekkür ederiz. İsterseniz bu arabayı siz de yapabilirsiniz. Evet. Nerede kalmıştım? Hı, tamam. Arkadaş, evet arkadaşlar. Ben sizin hafta sonu vlog çekiyorum. Çekmişliğim olmuştu, evet. Ben çektiğimi de söyleyeyim. Tabii ki okullar başladı. Okullar başladıkça da benim öğretmenim, isim veremiyorum. Benim öğretmenim tabii ki de YouTuber olduğumu bilmediği, bilmiyor şu an. Ama söyleyecek miyim? Hayır. Zaten bir videoda çok yüksek olacağım. bir milyon olunca herhalde ben öğretmenimi yani neyse o konuya çok bilmiyorum. İşte ödev veriyor bize ama tek bir tane değil. İki tane. İki tanesinin de arkasında iki tane. E, etti dört. E, öğretmenim siz bize vermeyin daha iyi. Bir de E B A'dan bir tane verdi. Onu yapıyorum. Bak bir tanesini yaptım. Bir tanesine geçtim. Bir de İngilizce anlayamıyorum. Yani hiçbir şey anlayamadım. Ondan sonra sallamaya başladım. Böyle rastgele şeyler yazdım. Çünkü ben birinci sınıftayken bir tane bir şey vermişti. Ben onu yapmaya çalışıyordum. Yaptım doğru doğru ama kabul etmedi. Anlamadım, tekrardan yaptım. E yok, kabul etmiyor. E çıkamıyorum da. E ne yapacaktım? Uygulamanın kendisinden çıktım. Ondan sonra tekrardan bilgisayarda bazı oyunlar oynuyorum.
Bir tanesinin adını söylesem acaba bana telif gelir mi? Neyse. Bugün yani sıradan mı bir gün gibi diyeyim size. Ödevlerim bitti mi? Yok. Neden? Çünkü ben size bir şey söyleyeyim daha doğrusu. Hastayım ben. Hasta hasta vlog nasıl çekiyorum? Tabii ki de ablam durduruyor. Ablam şu an burada değil tabii ki de. Ablam durduruyor. Ben öksürüyorum. Ondan sonra tekrardan başlatıyor. İşte öyle bir şey.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Acaba eve bir tane daha kedi alabilir miyim? Saçma saçma şeyleri anlattım. Şimdi ödevlerimi yapıyorum. Haftaki kelimeleri. Ya bu ne kadar ek gibi ya. Yani nasıl bir şey yapmaya çalışmış lan bu? Hı. Bir, iki, üç. Bir de kediyi taramıştım arkadaşlar. Neden böyle yaptığımı sorarsanız elime gidermeye çalışıyorum. Ana neden yüzüm kıpkırmızı gibi? Ablamın kulaklığı var burada. Daha yeni fark ediyorum. Şarkı olarak hiçbir şey yok. Güzel bir şarkı aklıma geldi. Anlamıyorum. Sayıları kim oldu? Yorumlarda yazabilir misin? Ablam gelirse beni görecek ve diyecek ki neden bu kulaklığı taktım? Uy! <laughs> Kameranın tam dibinden geçti. Abi bazı kalemlerden dolayı kötü yazıyorum. E bazı kalemlerde güzel yazıyorum. Ne anlamı kalıyor o zaman kalemlerin, güzel kalemlerin, kötü kalemlerin aynı olması gerekmiyor mu? Kalem kalemdir.
Pizza yiyorum sizlerle. Nereye gidiyoruz? Seni birazcık kenara alabilir miyim? Tamam. Burası çok iyi. Evet arkadaşlar, hafta sonu ikinci günündeyiz. Yani bugün işte pazar. Yarın okullar başlıyor. Biz de ödevlerimizi bitireceğiz. Ben bitiremedim. Diğer videom şu an çok izlenme aldı. Nedense. Ben size bir tane tavşancık göstereyim. Nedense yapmıştım. Ablamla birlikte. Ablamınkini göstereceğim. Ablamınki çok güzel oldu. Benim çizgileri şöyle şöyle şöyle. Ama bir tanesi en azından Minecraft yaptım. Onu da güzel yaptım. Sadece boyamasını yaptım. Ne bileyim. Bir dakika. Ben bunu gösteremiyor muyum? Minecraft adamım. Steve. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Sonra biraz Lego oynadım. Niye kırdın?
Ve silindi ki sonra birden ha, hapşu. Minik fil gürültüyle hapşırdı ve birden. Evet arkadaşlar, şimdi ben ödevlerimi yapmaya başladım. Acıktığımdan dolayı içeriye gittim. Annem dedi ki makarna yapıyorum. Sizlerle birlikte onu yiyeceğim. Bu kadar. Herhalde yarın da çekeceğim. Ama dur bir dakika, yarın çekemeyeceğim. Okul var. Okula gitmemem için bunu, bu videoyu çok beğeni, abone ve izlenme aldırmamız gerekiyor. <laughs> Gözlerimi ben hareket ettirmiyorum. Gerçekten nasıl ben görebiliyorum? Kapa bir, bir o tarafa bakıyorum. Bir bu tarafa bakıyorum. Bir bu tarafa baktığım zaman bu tarafa bakmış halimi görüyorum. Mesaj konum. Neyse. Mesaj konum. Neyse.